Dünya etrafında dolanmakta olan ayın periyodu niceliklerden hangilerine bağlı değildir? Burada dünyayı çizelim. Şu etrafında da ay olsun. Burada dış tarafa doğru bir merkezcil kuvvet vardır. M W kare çarpı R'dir. İç tarafa doğru iki kütle arasındaki çekim kuvveti vardır. Dolayısıyla M dünya çarpı M ay G bölü aradaki R dersek R kare eşit olmalıdır. M W kare çarpı R'dir. Bu M ayın M'idir. Dolayısıyla ayın M'i sadeleşir. Dolayısıyla bağlı olmayan şey ayın kütlesine bağlı değildir. Dünyanın kütlesine bağlıdır. Çünkü burada periyodu sorduğuna göre buradaki periyot 2pi bölü T'dir. Dolayısıyla dünyanın kütlesine bağlıdır. Dünya ile arasında uzaklığa R'ye bağlıdır. Bağlı olmayan sorduğuna göre doğru cevap B seçeneğidir.